Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Yeni ve son dakika gelişmeleri aktarmak üzere sizlerleyiz. Değerli dostlar, kanalımız şikayet altında. Türk'ün gücünü daha gür duyurmamız için lütfen bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, isyan bayrağını çektiler. 200 bin İngiliz Türkiye'ye geliyor. İngiltere'nin seyahat yasağı uyguladığı Türkiye'yi kırmızı listeden çıkmasıyla birlikte 200 bin İngiliz turistin Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Yasağa tepki gösteren 45 bin kişi Türkiye'nin kırmızı listeden çıkarılması için imza toplamıştı. Turizm sektörünün İngiltere'den uzun süredir beklediği haber geldi. İngiltere'nin Türkiye'yi seyahat sonrası zorunlu otel karantinası gerektiren kırmızı listeden çıkarması turizmcilerin yüzünü güldürdü. Karar sonrası son durumu ntv.com.tr'ye değerlendiren sektör temsilcileri, İngiltere'nin Türkiye'yi kırmızı listeden çıkarmasıyla bu pazarında hareketlendiğini dile getirdi. Kış için beklemede olan rezervasyonların onaylanmasının sektör için olumlu olduğunun altını çizen Türkiye Otelciler Federasyonu Başkanı Sururi Çokabatır, Ege bölgesinde otellerini erken kapatma kararı alan bazı otellerin bu karar sonrası Kasım ortalarına kadar kapatmayacaklarını söyledi. İngilizlerin 2022 tatil planları için rezervasyonlara başladıklarını ifade eden başkan, İngiltere'deki tur operatörleriyle görüşmelere başladık. Hem Türk Hava Yolları'nın hem de buradaki tur operatörlerinin Antalya, Bodrum, Dalaman'a yönelik rezervasyon aldıklarını görmekteyiz. Aşılama sayısının artması da sektörü pozitif yönde etkileyecek dedi. İngiltere'nin koronavirüs salgını kapsamında Türkiye'ye yönelik uyguladığı seyahat yasağı, Türkiye'de tatil yapmak isteyen İngilizlerin sabrını taşırdı. Yasağa büyük tepki gösteren 45 bin kişi Türkiye'nin kırmızı listeden çıkması için imza toplamıştı. İngiliz basınında İngiliz tatilciler öfkeli başlığıyla yer alan haberde imza sayısının 200 binlere ulaşması durumunda konunun parlamentoya taşınacağı ifade edilmişti. Gazetede kısıtlama kararına yönelik İngiltere'den daha düşük vaka oranına sahip olmasına rağmen Türkiye artan enfeksiyon oranları ve testler konusunda şeffaflık eksikliği nedeniyle yüksek riskli olarak işaretlendiği Mayıs ayının başından bu yana İngiltere'nin seyahat kırmızı listesinde yorumuna yer verilmişti. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Yeni haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.